Bir varmış bir yokmuş. Keloğlan bir gün ormanda yürürken macera dolu bir güne adım atmış. Bilmeden dört farklı canlının yardımına koşacakmış. Önce bir yılan görmüş, dallara dolanmış, çıkamıyor. Keloğlan korkmamış, yardım etmiş. Yılan, iyilik ettin, unutmayacağım, demiş. Biraz ileride bir köpek acı acı havlıyormuş. Açmış. Keloğlan azıcık ekmeğini onunla paylaşmış. Köpek, bir gün karşılığını veririm, demiş. Daha sonra bir kediyle karşılaşmış. Ağaca çıkmak istiyormuş ama korkuyormuş. Keloğlan onu nazikçe yukarı koymuş. Son olarak bir balığı, kurumuş çamurun içinde çırpınırken görmüş. Hemen alıp serin suya bırakmış. Balık kuyruğunu sallayıp uzaklaşmış. Aynı gün köy meydanında bir haber yayılmış. Padişahın kızı hasta, onu sadece iyilik dolu biri iyileştirebilir, demişler. Keloğlan tereddüt etmeden saraya gitmiş. İçeri alınmış. Ama prensesin yatağında kötü bir büyü varmış. Birden o yardım ettiği hayvanlar ortaya çıkmış. Her biri birer mucize yaratmış. Prenses gözlerini açmış, iyileşmiş. Padişah çok mutlu olmuş. Sen gerçek bir kahramansın, demiş. Prenses de gülümseyip teşekkür etmiş. Keloğlan köyüne dönerken gülümsüyormuş. Çünkü artık biliyormuş, ne zaman iyilik edersen, iyilik seni mutlaka bulur.